3-5 kişiye değil 16 milyon İstanbulluya sunmak, 16 milyon İstanbulluya hizmet etmek için çaba gösteriyor. Hep birlikte çaba gösteriyoruz. Adaletin ve hukukun olduğu bir yerde birazdan sizlere açıklayacağım durumun aslında hiç yaşanmaması gerekirdi. Ama ne yazık ki bugün biz yargı eliyle, araçsallaştırılmış, siyasallaştırılmış yargı eliyle kimi zamanda yargı kararına rağmen halkın olanı birilerinden kamu eliyle nasıl korumaya çalıştığımızı görüyoruz. Değerli basın emekçileri, bakın arkanızda gördüğünüz, bakmaya doyamadığınız ada halkının ve İstanbulluların olan Ada İskelesi 2005 yılında bir protokol ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmiş. Sonrasında bu iskelenin üst kısmı, yani yukarıdan biraz önce yuhladığınız, benim de uyardığım, biz oradan gizli gizli kameraların çektiği üst kısım 2018 yılında tügva, yani Türkiye Gençlik Vakfı'na 10 yıllığına kiralanmış. Devam ediyoruz. Sonrasında 10 yıllığına kiralanan bu yer, ha rakamı da söyleyeyim, 2500 lira gibi bir rakama. Yani İstanbul'da barınma sorunu yaşayan binlerce öğrenci İstanbul'da 5000 liraya, 6000 liraya ev bulamazken bu arkamızda gördüğünüz yer 2500 liraya kiralanmış. Devam ediyoruz. Kiralanmakla da kalmıyor. Devamında İstanbul nefes aldıktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediye'miz ve Belediye Başkanımız biraz önce söylediğim cümlelerin gereğini yaparak buraları incelediğinde görmüş ki kiralayan vakıf burayı üçüncü kişilere devretmiş. Ada halkı faydalanamıyor. Hiç kimsenin girip kullanabileceği bir ortak alan değil. Bu üçüncü kişiler bir siyasi partinin ya da yandaşlarının ya da TÜGVA'lıların, her kimse bilmiyoruz, çıkmaya korktukları için yüzlerinde göremiyoruz. Burayı kullanmışlar. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi protokolde uygun olmayan işlemi yaptıkları için tahliyeleri yönünde tebligat yollamış. Arsızlar ya, çökmüşler ya İstanbullunun malına. Tebligatın gereği yerine getirilmemiş. Yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız yargıya başvurmuş. Ve yargı eliyle de değerli basın emekçileri, bakın burası çok önemli. Yargı eliyle de, daha doğrusu özür dilerim, biz olduğu gibi hakikati anlatmak durumundayız.
Tahliye işlemiyle birlikte TÜGVA'nın tahliye işleminin iptali için bir dava açmışlar ve bu davada tügva 27 Ocak 2021 tarihinde yürütmeyi durdurma kararı almış, tahliye sürecini durdurmuş. Çünkü telefonla nasıl kararlar aldırdıklarını biliyoruz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul 2. İdare Mahkemesi'nin 28 Mayıs 2021 tarihli ve 2021'e 158 sayılı kararı ile tahliye işleminin iptali ve yürütmesinin durdurulması işleminin reddine karar verilmiş ve böylece bu anlattığım sürecin önünde hukuki hiçbir engel de kalmamış. Yani 16 milyon İstanbullunun olan Büyükada iskelesinin tahliye edilmesi gerektiği yargı eliyle de tescil edilmiş. Peki bundan sonra ne olmuş? Buraları da çok önemli. Kaymakamlığa yazı yazılmış İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından. Adalar Kaymakamı mı? Şu an izindeymiş sanıyorum. TÜGVA'nın kaymakamı mı olduğunu bilmediğim şahıs, onu da Adalar halkına emanet ediyorum. İki kez tarih vermiş. Evet, şu tarihte gelin tahliye yapın diye resmi yazıyla. Sonra hava koşulları demişler, başka şeyler demişler. Bu tahliyeleri, tarihlerini değiştirmişler. Sonrasında değerli arkadaşlar, kaymakam tatilde. Ve daha acı olanı, bakın daha acı olanı, değerli arkadaşlar, hakikaten benim bir vatandaş olarak içimi acıtıyor. Devletin kamu görevlileri niye vardır arkadaşlar? Devlete hizmet etmek için, halka hizmet etmek için vardır. Devletimizin polisi niye vardır arkadaşlar? Sizlerin hakkını, hukukunu korumak için vardır. Ve buraya kadar anlattığım süreçte muhatap yok. Gerekçe yok. Çünkü hukuk karşısında da suçsuzlukları tescil edilmiş. Ne yapılıyor? İşte arkamızda gördüğünüz şey yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri bir haftadır İstanbul'da. Genel Başkanımız Türkiye'nin her yerinde devletin polisine 3600 ek gösterge verilsin diye sahada çalışırken ve devletimizin polisinde bunun hakkı olduğunu söylerken ben devletin polisi demeyi ayıp sayarım. Çünkü devletin polislerini ayıp sayarım. Gördüğünüz gibi arkada TÜGVA'nın polisleri içeriye girmiş birkaç kişiyi koruyor. Kimden koruyor arkadaşlar? Hakikaten sormak isterim, kimden koruyor?
Halktan koruyor, halktan.
Değerli arkadaşlar, hiç canımızı sıkmayacağız, hiç moralimizi bozmayacağız. Çünkü bu devletin devletine inanan halkı var. Hakkını aramayı bilen halkı var. Halkın yanında olan Cumhuriyet Halk Partisi var. Halkın hakları için her türlü mücadeleyi hukuksal zeminde de her türlü zeminde de sürdürecek olan Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri var. Ve ben şunu bir kez söyleyeyim.
Ve yine arkamızda gördüğünüz, bakmaya doyamadığımız bu tarihi eseri Ekrem İmamoğlu Genel Başkanımızın talimatıyla bütün belediyelerimize verdiği talimatla adalar halkına açmak için günlerdir akıl fikir almayan, yaptıklarını açıklayamadıkları için telefonlara çıkmayan ne yazık ki devlet görevlileriyle karşı karşıyayız. Olsun. Biz halkın ve haklının yanında durduğumuzda, hep birlikte hukuksal mücadeleyi verdiğimizde işte halkın haklı mücadelesiyle, devletin kamu görevlileriyle, devletin kaymakamı, devletin valisi ve devletin polisi halka karşı suçluları değil, suçlulara karşı halkı koruduğunda işte o zaman bizler bu mücadelemizin nasıl sonuç alacağını göreceğiz. Ve bir şey daha söyleyerek basın açıklamamı sonlandırmak isterim. Değerli basın emekçileri ve çok kıymetli adalar halkı. Bakın, 16 milyon İstanbulluya hizmet etmek isteyen bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi var. Adalar İlçe Belediyesi var. 16 milyon İstanbulluya hizmet için verilmiş, üzerine çökülmüş bir binanın yargı yoluyla da tahliye edilmesi gerektiğini belirten bir yargı kararı var. Ve bu yargı kararının uygulanmasını isteyen ilçe başkanımız ve büyükşehir görevlilerimiz burada TÜGVA'nın polisleri tarafından darp edildi. Bunu söylemekten de çok üzülüyorum. Hakikaten ben arkadaki arkadaşlarımıza da çok üzülüyorum. Kendilerinde de hakikaten samimi bir şekilde üzüntülerimi ifade ediyorum. Siz devletin polisisiniz. Devletin polisi suçluları korumaz, halkı korur, haklının yanında olur. O yüzden yaralanan ilçe başkanımız ve yaralanan arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum her şeyden önce. Şunun da bilinmesini istiyorum. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Örgütü olarak arkada gördüğünüz bina şu anda yüzlerini göstermeye korktukları içeride saklanan kişiler, sözüm size. Ve telefonlara çıkmayan, telefona çıksa bile ne söyleyeceğini bilmeyen kamu görevlileri, adalardaki bu büyükada iskelesi hiç kimsenin değil, halkın oluncaya kadar Cumhuriyet Halk Partisi burada nöbet tutacak. Ne zamanki halkın olacak, ondan sonra biz İstanbul'daki çöktüklere diğer yerleri de ellerinden almayı başaracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Son sözüm adalar halkına. Sizi değil, birkaç kişiyi koruyan arkadaşları ve tatilde olan kaymakamınızı size emanet ediyorum. Halkın ve haklının yanında kim varsa onlarla birlikte sizin olanı alacağınızı biliyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım.